Merhaba gençler, nasılsınız?
İyiyiz hocam, siz nasılsınız?
Ee, ben de iyiyim, hiç beklemiyordunuz değil mi?
Tabii canım.
Şimdi dünyanın yörüngedeki hareketi değil mi bu? Yörüngenin elips olması diyoruz. Türkiye'de gündüzler gecelerden daha uzundur. Şimdi gençler elimizi ekvatorda kapatıyorduk, doğru mu?
Evet.
Ekvatordan elimizi kapattığımızda kuzeyde ne fazla, bakın şuraya.
Gündüz.
Evet, o zaman bu bizim yirmi bir hangi tarihimiz oluyor?
Haziran.
Haziran tarihi. Haziran, Temmuz, Ağustos bu ne oluyor o zaman? Eylül oldu mu?
Eylül.
Oldu. Eylül, Ekim, Kasım bu ne oldu?
Aralık.
Aralık oldu. Aralık, Ocak, Şubat burası ne oldu?
Mart.
yirmi bir Mart yani ekinoks oldu. Türkiye'de gündüzler geceden uzundur diyor. Önce bir eşitlensin. Sonra gündüz öne geçsin. Nerede ya da hangi tarihte gece gündüz birbirine eşitti?
yirmi üç Eylül. Yani yirmi bir Mart'ta yirmi üç Eylül.
Heh, yirmi bir güzel. yirmi bir Mart'ta gece gündüz nasıl birbirine? Eşit.
Eşit.
yirmi iki Mart'ta öne geçen kim oluyor?
Gündüz.
Gündüz. O zaman yirmi iki Mart'ta gündüzüm öne geçti mi?
Evet.
Geçti. Mart'tan Haziran'a doğru ne önde daima?
Gündüz.
Gündüz. Haziran, Temmuz, Ağustos'ta hala ne önde?
Gündüz.
Yine gündüz. Ne zamana kadar gündüzüm önde o zaman?
yirmi üç Eylül'e kadar aynı.
Eşitlenene kadar, yirmi üç Eylül'e kadar. yirmi bir Mart'tan yirmi üç Eylül'e kadar hep önde olan ne bizde?
Gündüz.
Gündüz. Hangi sayı var o zaman burada?
Bir, iki.
bir. Aa, orada ne var? iki. bir ve ikide gündüzüm çok. Eylül'den Mart'a kadar da neyimiz çok?
Gece.
Gece çok. O zaman şurada Mart'ta kutup ayısı yatır. Tövbe, kalktı. Kalktı Mart'ta. Mart'tan Eylül'e kadar kalkıyor. Çünkü hep ne burada?
Gündüz.
Gündüz. Ama Eylül'den Mart'a kadar ne yapıyor? Kış uykusuna yatıyor çünkü orası gece oldu.
Yatıyor. Gece.
Anlaşıldı mı? Cevap o zaman bir iki yani Ardahan oldu gençler.
Anlaşıldı.